Arkada kalmasın. Yani biz de burada tek Azerbaycan'ı değil, kardeş ülke Türkiye'yi de temsil ediyoruz.
Merhabalar dostlar, son haberlerle karşınızdayız. İlk olarak Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Kahramanmaraş merkezi depremin ardından Türkiye'ye geleceğini duyurdu. Yarın Ankara'da olması beklenen Şerif'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesi bekleniyor. Aslında depremin 3. günü Türkiye'ye geleceğini açıklayan Şerif daha sonrasında ziyaretini ertelemişti. Karachi'de Aman 2023 çok uluslu deniz tatbikatının kapanış gününde Pakistan Deniz İkmal Gemisi'ni ziyaret eden Başbakan Şerif burada dostlar Türk medyasına açıklamalarda bulundu. Bu tatbikata Azerbaycan da katılıyor. Detayları aktaralım. Pakistan'da çok uluslu deniz tatbikatı Aman 23'e Azerbaycan Deniz Kuvvetleri Sualtı Taarruz Birliği'nden Yüzbaşı Ramazan Balakişiyev de katılırken bunun dışında çok sayıda Azerbaycan askeri bu tatbikatta yer alıyor. Neden özellikle bu askerin ismini söyledik? Kendisi dostlar deprem nedeniyle üzgün olduğunu belirtirken tatbikat sebebiyle tim olarak buradayız. Ancak gönlümüz Türkiye'de açıklamasını yapıyor. Çok uluslu deniz tatbikatı Aman 23 bağlamında katılımcı 50 ülkeden birisi de Azerbaycan'dı. Türkiye'deki yıkıcı depremler nedeniyle Türkiye bu tatbikata katılım sağlamadı. Azerbaycanlı asker Balakişiyev şu açıklamayı yapıyor. Türkiye'nin acısını kendi acımız gibi gördük. Tatbikat dolayısıyla tim olarak buradayız. Ancak aklımız, kalbimiz Türkiye'de ifadesini kullanırken tim olarak komutanlarına destek için Türkiye'ye gitmek istediklerini vurgulayan asker, Türkiye'de yeterli personel bulunması ve Pakistan-Azerbaycan arasında resmi prosedürler gereği bunun mümkün olamadığını dile getiriyor. Balakişiyev tatbikata Türkiye'nin katılımcı ülke olduğunu öğrenince çok sevindiklerini belirtirken deprem sebebiyle Türk askerleri tatbikata gelemedi. Ancak gözleri arkada kalmasın, biz burada sadece Azerbaycan'ı değil kardeş ülke Türkiye'yi de temsil ediyoruz derken kendisinin dostlar Türk bayrağında kolunu asması dikkat çekiyor. Burada özellikle kendisi yine şunu söylüyor. Haydar Aliyev'in dediği gibi bir millet iki devlet, Azerbaycan-Türkiye Birliği sadece sivil değil, askeri olarak da her zaman her yerde kendini kanıtlamıştır ve kanıtlayacaktır değerlendirmesinde bulunurken, öte yandan Balakişiyev Karachi'deki tatbikatın kendileri için başarılı geçtiğini belirtirken Pakistan'a katkılarından dolayı teşekkür ediyor. Bir diğer haber,
Arkada kalmasın. Yani biz de burada tek Azerbaycan'ı değil, kardeş ülke Türkiye'yi de temsil ediyoruz.
asrın felaketi olarak değerlendirilen Kahramanmaraş merkezi depremde Hatay'ın Antakya ilçesindeki Rüstem Tümerpaşa Caddesi'ndeki yıkılan binalar ve arama kurtarma çalışmaları havadan görüntüleniyor. Bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Bosna Hersek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Elmedin Konakoviç ile Ankara'da bir araya geliyor. Kolombiya'da da asrın felaketi olarak değerlendirilen deprem için dostlar yardımlar yollanırken Türkiye'nin Bogota Büyükelçiliği ve Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA ve THY arasındaki işbirliği kapsamında 6 ton malzeme Türkiye'ye getirilmiş durumda.
Uzman ve gönüllülerden oluşan 25 kişilik Bulgar ekipte deprem bölgesinde yürüttükleri çalışmaları ülkeye dönüşlerinde Sofya Havalimanı'nda anlatırken kendileri duygusal anlar yaşadıklarını da ifade ediyor. Önemsiz bir gelişmeye aktaralım. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan Ankara'ya geldi. Mirzoyan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştükten sonra Adıyaman'da arama ve kurtarma çalışmaları yürüten Ermeni yardım ekibini ziyaret edecek. Bu arada dostlar, biz videoyu yaparken beklenen görüşmenin gerçekleştiği görüntüler servis ediliyor. Ankara'da Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan bir araya geldi. Ardından Çavuşoğlu ile Ermenistan Dışişleri Bakanı arasında ortak basın toplantısı düzenleniyor. 1-2 dakika dinleyelim, ardından videomuza devam edelim.
Գալիս պետությունների սահմաններից, դառնալով համամարդկային ողբերգություններ։
Acısı. Benzer doğal afetler tabii ki bir devletin sınırları içinden dışarı çıkıyorlar ve tüm insanlık için trajediye dönüşüyorlar.
Եվ աշխարհը դրանք հաղթահարելու համար պետք է գործի միասնական ճակատով։ Ես հավատացած եմ, որ միջազգային
Amerika Birleşik Devletleri askeri üssünün yakınında İran'a ait bir İHA'nın düşürüldüğü haberi servis ediliyor. Bu haber dostlar bizzat Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM tarafından ifade edilirken Suriye'nin doğusunda İran yapımı İHA'yı düşürdük. İran'ın elle fırlatılan keşif İHA'sından bahsediliyor ki buna ilişkin dediğimiz gibi görüntüyü de görmektesiniz. Bir diğer haber, Azerbaycan ordusu tarafından Türkiye'ye yardımlar devam ediyor. Buna ilişkin dostlar çeşitli fotoğraflar paylaşılırken dün NATO toplantısının başladığını, toplantıya Türkiye'den Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın deprem nedeniyle katılmadığını ve toplantının bugün de devam edeceği haberini paylaşmıştık. Toplantıya ilişkin yeni detaylar ortaya çıkıyor. Hollanda ve Danimarka'nın Ukrayna'ya Leopard 2 tanklarının tedariğinde yer almayacağı duyuruldu. Yine Amerika Birleşik Devletleri Yemen açıklarında kaçakçılardan ele geçirilen binlerce İran hafif silahını Ukrayna'ya teslim etmeyi düşünüyor. 5000'den fazla küçük silahın, 1,5 milyondan fazla merminin ve az sayıda tank savar füzesinden de bahsedilmiş. CENTCOM dostlar, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı Suriye'nin kuzeydoğusunda İran yapımı İHA'yı düşürdüklerini duyurmuştu. Bu hamleden sonra Yemen hamlesiyle beraber de İran'la Amerika arasındaki gerilimin arttığını söyleyelim. Dün bilindiği gibi İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi Çin'e gitmiş ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşmüştü. O ziyarette devam ediyor. Bugün o ziyaretin detaylarını da aktarırız. Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Samsar konuşuyor. Kendisi depremzedeler için yapılan yardımlara değinirken bugüne kadar yaklaşık 80 ton yardım malzemesi Türkiye'ye gönderildi. Şu ana kadar 1 milyon doların üzerinde yardım buradan gönderildi. Hala da yardım hesabımız açık açıklamasını yapıyor. Bir diğer haber, bir toplantıyı görmektesiniz. Yunanistan, İsrail ve Mısır'ın Doğu Akdeniz'de doğal gazın geleceğine ilişkin toplantı yaptığı belirtiliyor. Yunanistan, İsrail ve Mısır'da özellikle Chevron firmasıyla görüşmelere başlarken Avrupa Birliği'nde doğal gaz konusunda her şeyin değişebileceği haberleri servis edilmiş.
Bilindiği gibi önümüzdeki günlerde yine Exxon firmasıyla Yunanistan Enerji Bakanı ve Yunanistan Başbakanı'nın görüşmesi, ardından Girit'te bulunan rekor gazın basına açıklanması bekleniyordu. Burada bu gazla ilgili Mısır ve İsrail'de de işbirliği yapılacağı duyuruldu. 12 Şubat 2023'te bundan 3 gün önce Mısır Petrol Bakanı Tarık El Mulla da İsrail Enerji Bakanı Katz'la görüşmüş ve Mısır doğalgazının Avrupa Birliği'ne sevkiyatı konusunda doğalgaz boru hattının Akdeniz'e döşenmesi konusu ele alınmıştı. Mısır Petrol Bakanı Doğu Akdeniz bölgesinde daha fazla yeni gaz keşfine kapı açan Lübnan-İsrail sınırının çizilmesi alanında gelinen noktaya da değinirken işbirliğinin önemli bir adım olduğunu ifade ediyor. Adıyaman'da birçok yer yıkılırken dostlar tarihi bir köprünün ayakta kaldığını görmektesiniz. Tarihi Cendere Köprüsü'nün depremde ayakta kaldığı duyuruldu. Asrın felaketiyle ilgili yeni haberler gelmeye devam ederken Roma İmparatoru Septimius Severus M.S. 192-211 zamanında 16. Lejyon tarafından Cendere Çayı üzerine inşa edilen tarihi köprü deprem felaketinde zarar görmemiş durumda. Bu da günün ilginç gelişmelerinden bir tanesi. Evet dostlar, gün içerisinde yeni haberleri takip ediyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Մեր փրկարարների հասցեին եւ ընդհանուր առմամբ հայկական ներկայության ու աջակցության կապակցությամբ արտահայտած գնահատանքի խոսքերի համար։
Yola alarak Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti bu korkunç depremden hemen sonra Türkiye'ye arama kurtarma ekipleri ve insani yardım göndermeye karar verdi.
Շատ ուրախ եմ, որ մեր փրկարարներին իրան